Alo baby, kilo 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 indi. Şimdi üstümdeyse efendi. Vallah dostlarım efendi. Ha? Geçen neydi? İnan çok güzel geceydi. Senyor senyorita lady. Geldin ömrüm tazelendi. Allo baby, kilo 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 indi. Şimdi üstümdeyse efendi. Vallah dostlarım efendi. Ha? Geçen neydi? İnan çok güzel geceydi. Senyor senyorita lady. Geldin ömrüm tazelendi. Geçilmez buralar hep abi oldum vallahi ben Jeff Hardy. Bak lan işine sen şeftali, olamam hiçbirinizin emsali. Yok altımda bir Ferrari, bindiğim tek şeyse ticari. Etraftaki dostlar firari, bakınca dersin ki süvari. Kovala ve koştur her daim, Azer baba misali zordayım. Tüm bunlara rağmen ayaktayım, ne olacak sonumuz bak meraktayım. Şimdi ise Araf'tayım, yürüyorum tam gaz yolumdayım. Gelecek olursan konumdayım, on altı Texas yolundayım. Allo baby, kilo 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 indi. Şimdi üstümdeyse efendi. Vallah dostlarım efendi. He? Geçen neydi? İnan çok güzel geceydi. Senyor senyorita lady. Geldin ömrüm tazelendi. Yaşıyorum her anı sanki kombat yaptım yine bak oldu bomba. Basıyorum tam gaz vites sonda. Hatun Porsche ben direksiyonda. Düşmüş gencolar torba bonga. Aldım bir duman oldum zımba. Para mara desem bizde gırla. Çıktım bu yola tam bir hızla. Yanındaki hepsi de farklı ırktan. Secereli her biri dersin ıhla. Yok dümen gemide benim kaptan. Yer yok sana piş get out aslan. Aldım payını bölündü pastan. İnan artık bak kalmadı aslan. Özya geliyor bizlere.
Ver bakayım Akdo. Ah. Ah. Ah, dert çek canım, dert çekerek biter. Al dumandan kuş uçarak gider. Buralardan hiç yol geçmez. Baba hep sikerek gider. Wow. Kolda Rolex Daytona, altında Porsche. Attım hafifçe elimi camdan. O anda göz göze geldik orada. Vallahi ölecekti heyecan. Bas gaza aşkım öndeler. Araba makine harbiden ön çeker. Yaparım manita yanıma baba çok şeker. Çekerim onun için Beymen'den on beşer. Burun koptu Meksika festival. Sen kötüsün git cana destek al acil. Sakın ölme bak süper öyle. Her zaman mutlu kal. Hmm, yürüyorum etrafta zombiler V I P. Mercedes roket yemez baba. Başbakan gibi yoldayım, sadece eksik takım elbiselerim baba. Jet baba arkama roket taksam, uçsam dünyadan uzaya doğru. Olsa yaz gününde güzel akşam. Label karizmatik Kenan Doğulu. Sakarya spor formam imzalı. Benim ekip tatangalar cano. Hocalarım beğenmez imzamı. Şimdi atıyorum götlerine cano.
Yes sir, rapte bir profesör. Altta Escalade, önde şoför. Sigara testi tam şampiyon. Adalet terazi, davranış adil. Havalıyım hep diyor diyorum daha değil. Havadayım on iki ay gibi ebabil. Arada bir vuruyorum fena değil. Bıdı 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 fena değil. Bıdı bıdı sözler üstümde gözler. Boksa kafayı taktım ben resmen. Ocakta közler, önde dansözler. Masada planlar her sektörden. Aman dayım bana darılmayın. Bugün yengenleyim yarın yanındayım. İşler rayında ben mayındayım gibi çekersem ayağımı darılmayın. İmparatoriçe tatlım traliçe. Mekana girdim kaptım kraliçe. Tonla fikir var aklımda telice. Yapıyorum hepsini almıyorum poliçe. Araç pati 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 patinaj.
Mini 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 mikinaş. Lamborghini u u viraj u u u dokun biraz.
Jet baba arkama roket taksam, uçsam dünyadan uzaya doğru. Olsa yaz gününde güzel akşam. Label karizmatik Kenan Sakarya spor formam imzalı. Benim ekip tatangalar cano. Hocalarım beğenmez imzamı. Şimdi atıyorum götlerine cano.
Rosa on fire boy.
Sabır, sabır, bugün için tonla çektim kahır. Kahpenin kurşunu akmaz kanım. Sarf ettim geçtiğimi çektim sabır. Sabır, sabır, bir koğuş çantasında resmim kalır. Ölsem de davamız kalmaz yarım. Sabır, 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 sabır. Bugün için tonla çektim kahır. Kahpenin kurşunu akmaz kanım. Sarf ettim geçtiğimi çektim sabır. Sabır, sabır, bir koğuş çantasında resmim kalır. Ölsem de davamız kalmaz yarım. Sabır. Mahalle içine girişim hızlı bir çocuk tasvir açtı memura kızgın bu. Karaktersiz sonla hasım var. Haram kazandım hep rızkı. Elimiz düşmedi hiç tetikten. Koko narko bobo sentetikler. Adidas Lacoste parlar yelekler. Asap görüntülü trafikler. Kritikten kalan birikimler. Bir birinden kaçtım bir ötekinden. Kelepçe düşmedi bileğimden. Ben kardeşlerim için direnirken. Şeref için yaşa, onur için öl. Fitil kası küstü bütün malı gör. Gelip mahalleme kara gözü gör. Yara verip kapak üstüne kör. Üstümde her şey kötü ya beni durdursun. Bu shit ya gerçek. Adam olan beni vurdursun. İsmimiz köşede illaki etiket. Kanımda genetik tehlike. Mafyası suçüstü beni çek. Mafyadan trafik rapçi gang. Birinizden birinin bileti kesildi ininizden. Çıkamazsınız ki götünüzden. Korkunuz da düşmez belimizden. Dokuz milim yanmaz lambaları sokaklarımın. Ayık ol hepimizden. Vurulur dizlerinden. Bir sahnedeyiz size iyi seyirler. Sabır, sabır, bugün için tonla çektim kahır.
Ya kızım, s**t git Nike Pro Tight al ya.
Yeah, you are smoke.
We miss you, Nucky.
Kızım Allah beni, pulla beni, pulla beni. Kızım Allah beni, pulla beni, pulla beni.
Kızım Allah beni, pulla beni, pulla beni. Kızım Allah beni, pulla beni, pulla beni. Al, al, altıma çekmeden Taycan, olamam Tarkan. Kız git Nike Pro Title. Bodrum'da alamam İzmir Dalyan, kombini çek ve de like al. Olamam hantal, olamam kantar, mantara bağladı bantlar. Yatlar katlar yepyeni kul var. Babalar oyunda herkesi sol. Hep pek iyi derslerim ama okullar açıldı gitmedim. Tam gidecektim bir gün gitmedim, zaten o günden beri zenginim. İşler yolunda, mami yerinde, keyif tıkırda, vites ikide, param zulamda, evimde, elim belinde, keyif yerinde. Hmm. Düştüm aşka dilden dile, bir de değişti hayatım birdenbire. Sana yoksun kalbim gelir dile, sana feda olsun lan ölüm bile. Bana olmaz dedin ben olurdu sandım. Sen aşk koydun ben delikanlı. Denk değiliz biz şimdi anladım. Sen galarasın ben lirik kaygı. Kızım Allah beni, pulla beni, pulla beni. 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 I came from the one six kandın, çok taş gördüm sana yakalandım. Derdin bana delikanlım, şimdi kimleysen onu bana andır. Ben sevdim sen oyalandın, inan bilseydim uğraşmazdım. Dur demedin belli etmedin, inan bilsem hiç bağlanmazdım sana. Şaka maka iyi sevdik, anlasak da mahvettik bizi. İsim son demlerde, demlendim seni derman bil. Sorsam bu çocuk nerede? Aşkım sol yanındayım senin. Olsun sen bana gelme, sen hep nefesimdesin. Kızım Allah beni, pulla beni, burada bulursan. Kaybolmuşum bir başıma soran olursa. Yarala beni, öldür beni, için doluysa, için doluysa öldür beni ya. Kızım Allah beni, pulla beni, pulla beni. Kızım Allah beni, pulla beni, pulla beni. Kızım Allah beni, pulla beni, pulla beni. Kızım Allah beni, pulla beni, pulla beni.
We miss you, Nuki.
Yeah, you are small.
Money, promo linings, trying to get my money piling. I don't want dark days, I need all my class to have silver linings. Do you gas like propane in this old range, my road is driving.
Aradı sordu kanalı, dedim sikeyim ananı. Bizimki gelir pahalı, sessiz bekle sıranı. Yeah yeah, kana bu suratı. Yeah yeah, derin İstanbul suları.
Kafaları kırık arabana binip gaza bas yeah. Otobanda polizay, ona da makas yeah. Kırmızı tofaş bas, yüzümüze maske. Hızlı bu gece üstümdeki Adidas yeah.
Adını bilmediğim bad bitchlerle Kuruçay'ın girişinde eşya bekle. Trafik bizde çok hızlı, K K Aliya gang olduk bir çete. Hmm. Yazdım bir reçete, lirik koku, kanlı bir peçete. Duman kimde? Tozu kattım dumana, ellerim kan içinde. Sahne bizde, oturup izle. Çalıştım arı gibi fıs fıs gizle. Suratını kameradan etiketi gizle.
Taktım üçten ikiye vitesi, geldim evine. Mikrofon değil başka bir şey verdim senin eline. Hayırdır ne oldu, piyasa bir anda döndü deliye. İnternasyonel şeklimiz başka bir seviye.
Push push severim kuş. Mermilerle duş. We fight you dead bush. Push push. Olsa da yolum yokuş. Şarjörüm dolu babuş. Canınla değiş tokuş.
Tüm gözler üstümde geceden sabaha. Korktun mu tabii ki sarıldın silaha. Vazgeçmem şehrimden otuz beş plaka. Elimde katana, manitam kitana. Moruk evde yokuz, yanıyoruz E otuzla. Yol yokuş, sıkıntı yok, mücadele kapelerle.
Beni müşterime mahcup ettiniz. Motorumu yaktınız. Şimdi bak benim gözlerime. Sence bende tehdit edilecek bir model var mı lan? Ha? Siktir lan.
Karanlık hisset lan. Severim pis rap ben. Sokaklara anlatırım çekil lan fissek. Elimizde kara bir liste. Arkadaşlarımın yarısı hapiste. Hepinize mis gibi distrek. Yok lan sana respect. Yok yok yok. Kanı biz kek. Perinçek kadar cesaretin varsa arenaya beklerim gel. Mikrofon çek. Ayıklayacağız sizi tek tek tek. Sorun değil rap. Neyine trap. Süt çocuğusun hem de vek vek vek. M C'ler hepsi der. Saçma sapan bir şeyler. Gibi görünen şişeler. Alaçatı gişeler. Yeşil sarı bir şeyler. Bana sorma pis şeyler. Hayırla işimiz yok. Hepsi şer. O yüzden
Şimdi siktir git o Sedat'a söyle. Söyle sen kaç paralık adamsın göreyim seni. O yüzden şimdi git. O gömdüğünüz cesedin yanına güzel bir tane mezar yaptırın kendinize.
Bir de bunlar sözde büyük artist.
Tamam mı?
Fake shit. Her şeyler çalıntı çok bariz. Mono cash no bir flow party. Bunun miladı da Fitari. Bir de bunlar sözde büyük artist. Fake shit. Her şeyler çalıntı çok bariz. Mono cash no bir flow party. Bunun miladı da Fitari. Yandır döndür sağdan sağ, mangırı böldük sağlam saf.
Ne diyorlardı Duranovic? Oyun daha yeni başladı.
Bendire vursun apakaylar, dengiri gönlüm saydam rhyme.
Kay git lan.
Kendimi gömdüm doğdum say, köz oldum yandım soğudum say. Yıldızlar söndü soğudu uzay, keşle aynı doğduğumuz ay. Şarkının arasına koyduğun sözleri arada sırada.
Uh.
Ah.
Ara sokaklarda
Ah. Kapandı gitti o sizin defter. Herkeste kılıç var, radyoda mehter. Geliyorum mahallenin ortasına benzle. Burnunda mendil var, f***dan nezle. Yediğin bütün boku temizle. Köpek balığı bulur kokuyu denizle. Elimi attım kapının mangalına. O anda gitti kuş kondu dalına. Çıkardım belden dokuzluğu havaya. Dedim bana bir şey diyenin koyarım amına. Alırım kardeşime kıyıp da paraya. Sonra dedi ben neden gittim araya. Dikkatli ol ve de toslama kayaya. Herkesin kendi payına. Oku koydum yayıma, albümümse yayında. Label C beş baba, bütün dostlarımsa yanımda. Boş ver bebeğim, gel sen de al. Dokun vücuduma, sağlam bu tank metal. uh. Hem yeşil Balenciaga sanki av. Bana göre label C beş baba çok kibar. Wow. Çiçek alev atar, senin gemiler batar. Gülü diken atar, orospu seni satar. Kafası atar ve gerekeni yapar. Sabahları yatar, kuzuyu baba kapar.
Tik tak tik tak saati bir bomba. Ara sokaklarda iş koyan kolpa. Fark ederse kahrolayım zonta yine zonta. Mavi sömek kimdeyse benim gönlüm onda. Silah durmaz donda, şarjım yüzde onda. Babanızı sikecek bir gün anakonda. Suçu üstlenecek birileri karakolda. Sırıltıyı sarsar hemen bana yolla. Kırmızıda üç kez düşünüp geçiyorsun lan. Siyah film cam seni tutuşturacağım. Baba baba bubblegum, sana gelsin double time. Bu nasıl hustle rhyme? Kaka kaka lan. Asasa assassin gibi gelir çadoman. Selamun aleyküm Turkish Batman. So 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 soykırımdan vazgeç Fransız. Seni gidi imansız, kitapsız Sarkozy. Bu şarkı bittikten sonra göreceksin sen hali. Pahalı olsaydı çekerdi diyor herkes bali. Dengesiz emali, sana gelsin G H B. Bize yeter Hennessy, kar olsun ekstazi. Her gece sekstazi, bir dakika gangstacı. Evini koruyamaz üç beş tane Apache. Kapat çeneni, rap değil edebiyat fakültesi. Oku felsefe, çağdaş rapin bordo beresi. İzmir Hazy, Almanya'dan gelen Feyzi. İstanbul'a gel, İstanbul'a gel ulan Jay-Z.
Rex cooking up art.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Ne yapayım üç canı yaşamaya çalışıyorum. Güzel bir kahvaltı modumu yakalıyorum. Insta'da kasıntı takılmadım kapalıyorum. D J dikkat gibiyim hepinize koyuyorum. Bebeğim yolda kaldım üç yüz T L lazım. Yarın döneceğim deyip engel attım işte benim tarzım. Papara, cep bank, ticaret esnek. Popona değecek bendeki sihirli değnek.
Ne yaptın ya?
Vurdum, konuştum boş, ben de vurdum. Sürtük koş, evini buldum. Işıklar loş, baba yorgun.
Patron parayı masaya vurdum. Dum dum dum. Çıkardım oldu şok, karakterim photoshop. Yüksek irtifa pilot gibiyim, türbülansa soktum seni. Eri dedim eri, verin yolu seri. Kafasına göre herkes kuzu keri. Pardon bebeğim üzdüysem pardon. iPhone arayan kim Arman Kardon. Meşgul telefon sanki Lebron. Vurdum arkadan dağıldı tampon. Vurdum, konuştun boş, ben de vurdum. Sürtüp koş, evini buldum. Işıklar loş, baba yorgun değil patron. Parayı masaya vurdum. Üfle mumlara bebek bir dilek dile. Farkındayım o ateş, yürüdüm bile bile. Yavrumun saçları yine lüle lüle. Tek erkeği benim, kalana güle güle.